Arkadaşlar bilerek bu karakteri seçtim çünkü öbür yeni gelen ilk karakteri seçmeyeyim diye şöyle. E, e, şimdi gösteriyorum heyecanla. Mortis birincisi, zaten açacaktım ben. Ama ikincisi var tabii ki. Ben size dedim iki tane. Hatta bu ilk, ilk e, bu ilk videom yani e, bundan önceki videomda demiştim ki video iki tane şey aldım diye. Albayraz. Albayraz mıydı? Albayraz mıydı arkadaşlar? Ben anladım neyse. Arkadaşlar ve sekiz bit alacağım. sekiz bit alacağım. Nasıl bu kadar hızlı yapabildim? Bakın. Bakın buralardan arıyorum. Arıyor, alıyorum. Şu parayı alacağım. Bir de şu gene seksenlik şey alacağım. Öyle alıyorum. De e, çok da şey olmam. Çok şey alıyorum. Hızlı yapıyorum o yüzden. Son kaldı. E, onu yapamazsam artık alamayacağım. Onları Albayraz'ı böyle seçiyorum. Bayraz Bayraz'sa yorumlarda yazın arkadaşlar, çünkü ben bil, bilmiyorum. Şimdi başlayalım. Ay abi ya bu zor gibi olmadı. Oy, ay, iyi ki atlamışım oraya. Oraya zıpladı. Ben de buraya atlayacağım. He, ben burada duruyorum. Sen de orada dur. Ne yapalım arkadaşlar, bekleyeceğiz. Ölür zaten. Ben çünkü hızlı kaçabiliyorum bakın. Dumanlar başladı.
Ben çok sıkıldım. Ben çok sıkılabiliyorum.
Ya, ya abi haksızlık ya. Abi haksızlık ya. Abi ya. Arkadaşlar ses olabilir çünkü ya ya haksızlık ya abi ya. Arkadaşlar ama haksızlık değil mi? Haksızlık. Arkadaşlar ses gelmiş olabilir. Kardeşlerim oradaydı. Ya hayır ya. Püf ya püf ya arkadaşlar ama böyle bir şey de yok. Yok ama. Üç elmas vereyim ki.
İki şey yaptım ya. Of ya. Ha ne yapayım abi? Ben o şey yapamadım. Arkadaşlar ses geliyor olabilir. Çok sinirlendim buraya. Yani değil mi? Nereye zıplayacak diye ben bir bakayım. Zıplar mı da yoksa gelir. Şöyle bir bakayım. Aa, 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 aa. Ya abi. Ben de o zaman tam buraya koyarım. Şuraya atacağım, oraya geleceğim. Hadi hadi hadi. Ya bunda da öldüm ya. Çok moralim bozuldu arkadaşlar ya. Cidden çok moralim bozuldu. Öyle bu moralim bozuldu ki. Ya ne şans var. Yoksa kanala abone olmadığınız için mi arkadaşlar he? Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. <clears throat> Like atın bakın. Kanalıma abone olmadığınız için bakın şansım azaldı. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi gel gel gel. Bu, bu, bu. Şöyle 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 yapalım. Hadi. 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 Ya böyle bir şey yok. Yok ha. Hı, bu uzak vuruşlu. Uzak vuruşlu olduğu için. Ya ama özel gücüm bu. Of, o da gitti al işte ya. Ya nasıl oraya dışına zıplıyor? Biliyoruz nasıl dışına zıplıyor. Evet. Yes. Hadi. Bunu kaybetmeyeceğim. Ama kendimi neredesin? Hih, orada. Hadi.
Hayır. Ama abi gene mi ya? Yok. Bu olamaz. Ya arkadaşlar. Üf ya. Arkadaşlar bakın şanssızlığınızdan değil değil mi? Diyemedim de. Yani kanalıma abone olmadığınız için. Bakın öyleyse çok üzülürüm he. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben de böyle daha iyi, daha güzel videolar çekebilirim. Hatta hatta ben Sweatball dört çekeceğim. Günün üçüncü videosu olacak o da. Bugün çıkabilir miyim bilmiyorum ama. Şöyle. En iyi yerde başladım. <gasps> Eyvah, en kötü yerde başladım. Ya niye beni öldürüyorsun? Edgar, sorabilir miyim? Arkadaşlar ya. Ne de benim başım. Arkadaşlar bu arada e, siz like atın. Niye? Çünkü siz benim böyle yapınca e, daha güzel videolar çekeceğimi biliyor muydunuz? Bence bilmiyordunuz. Çünkü ben bunu e, önceden dememiştim. Ve demeyecektim de. Yani o o ben ona karışmıyorum. Ay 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 ay. Ya ya bari özel gücümü fırlatayım ya. Yok böyle. Yok böyle bir şey. Bari özel gücümü fırlatayım. Neyse arkadaşlar, çok da sinirlendim. Arkadaşlar e, Brawl Stars sevenler yorumlarda yazsın. E, ya da Roblox, çünkü ben Roblox'u e, şey de seviyorum. E, ben hmm, neydi arkadaşlar ismi? Brookhaven. He, Brookhaven'ı da seviyorum. Size diyeyim şunu.
Gel buraya. Gel buraya. Aha. Öldü. Bir tane kutu gördüm. Bunu da aldık. Üç oldu. Başka saklanan yok değil mi burada da? He, hesaplaşma. Hop. <laughs> Arkadaşlar. Özel gücümde olmasaydı gidiyordum he. Özel güç sayesinde. Arkadaşlar dakikamız olmuş. Bugünlük bu kadardı. Yani yeniden sıra ve bye.